Bugün işinizi büyütmek için farklı akademik stratejilere bakacağız. Hem de 20 dakikadan kısa bir sürede. İş planlaması, fiyatlandırma stratejisi, marketing yani pazarlama stratejileri, iş büyütmesi ve finansal yönetimine bakacağız. Bu bölümlerin her biri bir sonrakinin üstüne eklenerek gidecek. Amacımız 20 dakikanın altında kalmak, o yüzden fazla konuşmayalım. Hemen konuya geçelim. İlk konuyla başlayalım. İş planlaması ve stratejisi. Yani gelecekte iş sahibi olacak her birisinin ihtiyacı olan bir şey. Yap, ölç, öğren döngüsü diye bir yöntem var. Bu yöntem yalın girişimcilik yani Lean Startup dediğimiz yöntemden geliyor. Bu yöntemin asıl amacı zamanını ve paranı boşa harcamamak. Ayrıca ürününüzü ya da servisinizi, daha doğrusu şirketinizi en hızlı bir şekilde piyasaya sunmak. Yani buradaki hedef mükemmel bir ürün yaratmak değil, sadece müşterinize değer katan bir ürün yaratmak. Bu kulağınıza biraz ters gelebilir çünkü okulda hep yanlışımız gösterildi. Yanlış bir şey yaparsan notun kırılıyordu. Yani notlarımızı yükseltmek için hep hatasız olmamız gerekiyordu. Ama iş dünyasında bu tarz bir düşünce çok tehlikeli. Yani bir iş yerindeki çalışanları ya da okuldaki arkadaşlarını bir düşün. Mutlaka onların arasında küçük şeylere sürekli takılıp ve düşünen insanlar görmüşsünüz. Mesela diyelim ki bu kalem burada, neden bu burada diye beynini yorar. Kim bunu buraya koydu diye. Ya da mesela patron 20 sayfalık makale yazarsın, küçük bir yazı hatası bulur ve onun üzerinde seni eleştirmeye başlar. İşte tam olarak böyle olmamak için doğru şeylere odaklanmak gerekiyor. Ve tam burada yap, ölç, öğren döngüsü giriyor. Önce bir benzersiz satış sözü olması lazım. Yani Unique Value Proposition dediğimiz. Bilmeyenler için hemen bir açıklayayım. Bu senin ürününü, servisini ya da hizmetini rakiplerinden daha iyi yapan bir özelliktir. Bunu size son birkaç ay içinde geliştirdiğim uygulama üzerinden açıklayayım. Adı Collectum. Benim geliştirdiğim uygulama aslında sosyal medya uygulaması gibi bir şey. Ve tam olarak koleksiyon yapan kişileri hedefe alıyor. Mesela spor ayakkabıların var, beğeniyorsundur, çantaların vardır, makyajların vardır vesaire vesaire. Belirli ürünleri çok seviyorsun ve onları sosyal medyada paylaşmak istiyorsun diye. Benim benzersiz satış sözüm kullanıcılarıma şu. Geliştirdiğim uygulama hem ücretsiz hem sana sosyal medya uygulama tarzında koleksiyon yapmanı sağlıyor. Hani atıyorum 5 tane ayakkabı var beğendiğin, onu kendi ürettiğin ayakkabı koleksiyonuna koyabiliyorsun. Ya da mutfağında güzel beğendiğin eşyaların var, onu kendi mutfak koleksiyonuna ekleyebiliyorsun. Yani dijital bir vitrin gibi düşünün. Tabi burada çeşitli koleksiyon yapan kişiler de var. Hani Pokemon kart toplayanlar, başka kart toplayanlar, coin toplayanlar. Yani dediğim gibi bu dijital vitrin servisini diğer sosyal medya uygulamalarında yapamıyorsun. Yani ilk anlatımda sosyal medya dediğim zaman çok basitmiş gibi duruyor. Ama çok küçük bir farkı var orada. Bu küçük fark da kullanıcılara verdiğim söz. Yani ekstradan platformumuzda bu fonksiyonu yapabiliyorsunuz. Bunu başka yerde bulamazsın. Şimdi tam tersine bir bakalım. İş modelini geliştirdim. Orada ne yazmışım? Ekranın sağ alt köşesine hemen inelim. Hepsine bakmamız gerekmiyor. Burada uygulama için düşünebildiğim bütün fonksiyonlar yazıyor. Yani yüklediğin ürünlerin piyasa değerini kontrol edebilmek ya da sahte ürün kontrol edebilen bir fonksiyon, alış ve satış platformuna dönüştürebilmek ve çok çok daha fazlası. Ama bütün bu özellikleri ilk baştan yapmaya kalksaydım uygulamayı yayınlamak yerine sadece geliştirmeye takılı kalırdım. Bu da aynı zamanda sadece geliştirmeye daldığım için pazardan ve sizlerin yorumlardan geri kalmış olurdum. Çünkü sadece pazardan geri bildirim aldığınız zaman o zaman anlayabilirsiniz ki hangi fonksiyonlar gerçekten insanların işine yarıyor ve hangilerini kullanıyorlar. O yüzden bu tarz pazara girmek size şu avantajları sağlar. Birincisi, piyasaya çok fazla hızlı girersin. İkincisi, fikrin özüyle hemen geri bildirim almaya başlarsın. Bu sayede iş fikrinin özü gerçekten işe yarıyor mu ya da yaramıyor mu sadece o zaman öğrenirsin. Üçüncüsü ve en önemlisi, paradan tasarruf etmiş olursun. Çünkü ne kadar çok özellik eklemeye çalışırsan o kadar hem zamanın gidecektir hem de paran gidecek. Mesela ben en baştan demin gördüğünüz tüm özellikleri ekleseydim uygulamama, sadece bu uygulama bana 40.000 dolara patlardı. Ama şu an ben sadece temel sürümle çıktım ve 10 kat daha az harcadım. Yani şu an toplasak yaklaşık 4000 dolar. Artık işin temel fonksiyonuna yönlenmenin önemini anladım. Şimdi yap zamanından ölçme zamanına giriyorum. Uygulama örneğinden devam edersek uygulamamız yaklaşık 4 aydan beri yayında. Her yerden reklam verdim. YouTube, Instagram, Google, Apple, Reddit, yani aklına gelebilecek her platformda, çünkü tepki almak önemliydi. İlginç olan şey şu ki reklamlar işe yaradı. Hatta umduğumdan fazla geri dönüş oldu. Şu ana kadar uygulamamıza 300 kişi kayıt oldu. Günlük aşağı yukarı 20 tane aktif kullanıcımız var. Yani genel olarak ilk bakışta iyi duruyor ama çok bir potansiyel de kaçırdığımızı düşünüyorum. Birçok kişi uygulamayı reklamda gördükten sonra indiriyorlar fakat sonra siliyorlar. Bu da bizi ölçme aşamasından öğrenme aşamasına getiriyor. Hangi ekranların en çok kullanıldığını analiz ettim. Hemen hızlıca her ekrana bakmış, sonra hemen uygulamayı da silmiş. Peki bu bize neyi gösteriyor? İlk başta reklamlardan sonra uygulamayı indirmeleri onların bu tarz konsepte ilgi duyduklarının kanıtı. Bunu başarabildik, yani bunu gördük. Ama uygulamada beklentilerini büyük bir ihtimalle karşılamadığı için silmişler. Yani kullanıcılar için fikir ilginç gelmiş ama uygulama yetersiz gelmiş. Açık ve net. Bu bilgiyi ele aldığımızda nedeni ne olabilir diye düşündüm. İki tane neden olabilir. Uygulamada çok az fonksiyon var. Bu birincisi. İkincisi uygulamanın dizaynı ve görünüşü. Ben fonksiyonlara değil uygulamanın dizaynını iyileştirmeye karar aldım. Çünkü her şey ilk önce görsel. Böylece öğrenme aşamasından tekrar yap aşamasına geçtim. Komik olan şu ki gerçekten de uygulama kısmında tam olarak bu aşamadayım. Şu anda uygulama şöyle gözüküyor. Yani biraz eski moda ama birkaç hafta sonra bu tarz gözükecek. Ve bu gördüğünüz değişiklik sadece dizayn tasarımıyla ilgili. Özel olarak bir fonksiyon eklenmeyecek. Yeni tasarımda çıktıktan sonra yine aynı şekilde reklam ve pazarlama stratejilerim devreye girecek. Çünkü o zaman yine tekrar yeni kullanıcı davranışlarını ölçeceğiz ve bakacağız. Kullanım veya silme nedenleri neden olabilir diye. Onu öğrendikten sonra bir sonraki adımda yeni çözümler üretip uygulamamızı devamlı olarak geliştireceğiz. Bu şirket döngüsünü kullanarak gerçekten müşterilerin için çok faydalı şeyler sunabilirsin. Şimdi şirketi de büyütmek için pazarlama ve farkındalık konusu var. Ona değinelim. Benim yaşadığım tecrübe şu. Ürünün ya da hizmetin ne kadar havalı olursa olsun günün sonunda insanlara ulaşamıyorsan o zaman hiçbir şeyi başarmış anlamına gelmiyorsun. Bu yüzden iş kurmaya başlarken ilk yapacağın şey müşterinin yolculuğunu anlamak. Anlatayım. Bir standart müşterinin yolcusu 5 aşamadan oluşur. İlk aşama farkındalık. Yani müşterin seninle ilk defa nerede temas ediyor? Nerede karşılaşıyor? Sen bir reklamını mı gördüler? Yoksa ücretsiz bir deneme mi onlara sundun? İlk doğru izlem vermenin onlarca yolu var. Bu bittikten sonra ikinci aşama başlar: değerlendirme. Burada müşteri senin ürünü veya servisini kendine göre değerlendirir. Yani düşünür, beklentilerime göre uygun bir ürün müydü? Onlardan geri bildirim almak için e-posta yoluyla ya da telefon yoluyla ya da yüz yüze konuşurken "Aa, ürünümüzü nasıl buldunuz?" diye sorularla tabii ki temas haline geçebilirsin. Ama benim tavsiyem bu aşamada fazla zorlamaman insanları. Çünkü bazen insanların fazla üstüne gidersen bu çaresizlik anlamına da gelebilir. Ve doğru söyleyeyim, faydadan çok zararı olur senin için. Diyelim ki ama müşterinin ürününüzü beğendi ve satın almaya karar verdi. Bu da bizi müşterinin yolculuğunun 3. aşamasına getiriyor. Satın alma. Şimdiye gördüğünüz kadar sadece bir satış yapmakla iş bitmiyor, değil mi? İşin arkasında çok daha büyük hikaye ve çok daha büyük stratejiler vardır. Bunu şöyle bir düşün. Elinde 1000 tane ok var ve hepsini aynı anda hedef tahtasına doğru fırlatıyorsun. Eğer sadece bir tanesi tam ortadan vurursa kendini o zaman gerçekten şanslı hissedebilirsin. Pazarlama ve insanlara ulaşmak da aynı böyle. 1000 kişiye ulaşırsın ama sadece bir kişi ürününü satın alırsa kendini mutlu hissetmelisin. Çünkü satış yaptığında anlarsın ki gerçekten bir fayda yaratmış olur. Ama şimdi o yarattığın faydayı ve değeri korumak daha önemli hale gelir. Çünkü o müşterini kendi şirketinde tutmak istersin, değil mi? Bu yolda müşteri memnuniyeti sağlayarak gerçekleştirebilirsin. Müşterilerinle samimi bir şekilde ilgilenmelisin. Sadece mail göndermek, telefonla görüşmek artık yeterli değil. İnsanlar sosyal etkileşim istiyor. Özellikle küçük bir işletme sahibiysen İnsanlar seni bir şirket sahibi olarak görmek istemiyorlar. Yani sadece para kazanma doğrultusunda hareket eden birisi olarak görmek istemez insanlar. Onlar seni tanıdığı için ve güvendikleri için ve senin onların sorunlarını çözebileceğini bildikleri için sana gelirler ve kendilerinin zorlukla kazandıkları parayı sizinle öyle harcarlar. Bu seviyede güven oluştuğunda gerçek destekleyici bulmuşsundur. Bunlar senin işini büyütmek için aktif bir şekilde sana destek sunan müşterilerdir. Mesela arkadaşlarınla konuşurken senin hakkında pozitif olarak bahsederler. Sosyal medyada senin için reklam yapmak isterler ama senden yana hiçbir beklentileri yoktur. Sadece ürünü beğenmişler. Bu insanlara her zaman değer ver. Onlara küçük hediyeler, özel indirimler ver ya da küçük etkinliklere de davet edebilirsin. Bir yandan bu mevcut müşterinin memnuniyetini arttırır ve onu tabii ki şirketine bağlı tutar. Diğer yandan da yeni müşteriler için motive edici olur. Çünkü onlar da o diğer müşteriler gibi özel muamele görmek ister. Bu aynı zamanda sosyal bir üstünlük sağlamak gibi bir şeydir.
İnsanlar hep kendilerini üstün göstermek isterler. Yani pazarlama yolunda bir farkındalık yaratmak çok güzel bir şey. Ama asıl hedefimiz para ödeyen müşterilere ulaşmak, değil mi? Bunun için kanıtlanmış yöntemlerden biri fiyat esneklik modelidir. Bu fiyat ve talep arasındaki bağlantıyı gösteren basit bir grafiktir. Yani kısacası fiyat yükselince talep azalır ve fiyat düşünce talep çoğalır. Ama hemen fiyatlandırma stratejisine atlamadan önce buraya ulaşabilmek için yapman gereken başka stratejiler daha var. Onlara hemen bir bakalım. Birincisi pazar segmentasyonu. İkincisi müşteri segmentasyonu. 3. Rakip analizi. 4. Pazar koşulları. 5. Maliyet yapısı. 6. Ürün farklılaştırılması. 7 de talep tahmini. Bütün bunların hepsine değinemeyeceğiz. Sadece birkaç tanesine bir bakalım. İlk olarak pazar ve müşteri segmentasyonuna bir bakalım. Çünkü genellikle bu ikisi birbirleriyle karıştırılır. Hemen kısa bir anlatalım. Müşteri segmentasyonu mevcut müşteri kitlenin senin tarafından analiz edilebilmesi ve onlara daha iyi hizmet sunabilmek için yapılmış bir yöntem. Burada onları gruplara ayırıyorsun. Mesela müşterinin yaşlarına bakarak, konuştukları dili, gelir durumuna, ilgi alanlarına göre farklı gruplara bölebilirsin. Bu müşteri segmentasyonuydu. Pazar segmentasyonu ise bütün pazara bakmaktır ve bütün pazarı grup haline bölmektir. Yani sadece mevcut müşterilerine değil, bütün pazara bakarak gruplar oluşturmak. Burada segmentler şu şekilde de yapılabilir. Birincisi coğrafi faktörler. Yani bir insan nerede yaşar, hangi dili konuşur vesaire. İkincisi demografik faktörler. Yani yaşı, eğitim durumu, gelir seviyesi vesaire. Üçüncüsü psikografik faktörler. Yani yaşam tarzı, değerleri vesaire. Dördüncüsü de davranışsal faktörler. Yani ne gibi fayda aradıkları, satın alma niyetleri, kullanım alışkanlıkları vesaire. Bu dört grubu kullanarak hem pazar segmentasyonu hem de müşteri segmentasyonu da yapabilirsin. Ama tekrar söyleyeyim, buradaki temel fark şu. Müşteri segmentasyonu sadece mevcut müşterilerini grup haline getirmek ve onlara en iyi hizmeti sunmak. Pazar segmentasyonu ise bütün pazarı grup haline getirebilmek ve servisini o kadar iyileştirmek ki bütün pazardaki gruplara hizmet edebildiği. Bir sonraki adımda fiyat esnekliği yapabilmek için rakip analizi de yapmalısın. Mesela diyelim ki ürünün için yüksek bir fiyat biçiyorsun ama aynı zamanda sadece paralı müşterilere odaklanmak istiyorsun. Ama pazardaki bütün rakiplerden de bir anlayışın yoksa ve o pazarda da senden daha ucuz ve aynı kalitede servis sunan birisi varsa emin olabilirsin ki o yüksek fiyatları ödeyen müşteriler yine de sana gelmez, rakibine gider. Bu noktada sana Strategyzer şirketin iş model çevresini önerebilirim. Bu araç senin iş modelinin çevresini analiz edebilmek için en güzel yol. Çünkü sadece rakiplerine bakmaz, bütün piyasayı ve bütün döngüyü ele alır. Belirli sorular vardır. Siz o soruları şirketiniz için okursunuz ve ona göre analizini yaparsınız. Burada baktığınız şey ana trendler, pazar güçleri, makroekonomik güçler ve sektör güçleri gibi. Kaynakları aşağıya ekleyeceğim. Böylece sen de kendi iş modelin için bir çevre analizi yapmak istersen hemen orada bulabilirsin. Maliyet yapısı yani fiyatlandırma stratejisinin de bir parçası olan bizi üçüncü stratejimize getiriyor. Finans yöntemi. En yaygın yöntemlerden bir tanesi başa baş analizi. Yani break even point. Bu bir şirketin maliyetlerini karşılamak için kaç tane ürün veya hizmet satması gerektiğini gösterir. Bir grafik üzerinden daha net bir anlatalım. Kırmızı çizgi sabit maliyeti gösterir. Diyelim ki 10.000 dolar. Sabit maliyetler ürün veya hizmet sayılarına göre değişmez. Zaten adı sabit de buradan gelir. Bunlara kira, personel maaşı, makineler gibi giderler gelir. Turuncu çizgi ise toplam maliyeti gösterir. Yani sabit maliyetlere ek olarak değişken maliyetler eklenir. Değişken maliyetler ürün sayısına göre değişkenlik gösterir. Mesela çok kolay bir örnek, ürün ambalaj maliyeti. Mesela ham madde getiriyorsanız diyelim ki Çin'den, ürün başına maliyeti. Ben işleri olabildiğince basit hale getirmeyi severim. Önce CF adlandıralım. Buna sabit maliyetler diyoruz. Tüm sabit maliyetlerimizi şirketimizden bir toplayalım. Diyelim ki her şeyi teker teker topladık. 4000 dolara çıktık. Burası basit. Sonra CV var. Orası da değişken maliyetimiz diyelim. Burada CV'nin formülü eşittir X çarpı şirketimizin içinde bulunan her değişken maliyet. Burada X başa baş döngüsüne ulaşabilmek için ürün sayısı. Bunu henüz daha bilmiyoruz. Parantez içine bir her değişken maliyeti bir yazalım. Ham madde diyelim 2,5 dolar. Paketleme 0,5 dolar. Kargo 0,5 dolar. Bunu her değişken maliyet için topluyoruz. Toplamda değişken maliyetimiz sırf bir ürün için 3,5 dolar. Yani denkleme gelirsek tekrardan CV eşittir X çarpı 3,5. Şimdi tabii ki geliri de hesaplamamız lazım. R harfinle başlıyor. R eşittir P, P burada fiyat oluyor. Çarpı X yine ürün sayısı. Bu da grafikte gördüğümüz mor çizgi. Tam olarak turuncu ve mor çizginin kesiştiği noktaya da başa baş noktası denir. Yani bu noktada tüm maliyetlerimiz karşılandı ve artık bundan sonra kar ettiğimiz nokta. Fakat bu noktadan önce giderlerimiz daha fazlaydı. Matematiksel olarak bu değeri bulmak kolay. Geliri toplam maliyete eşitliyoruz. Örneğin diyelim ki 3000 tane ürünümüz var. Değişken maliyetleri bir hesaplayalım. 3000 çarpı 3,5 dolar eder 10.500 dolar. Bunu da sabit maliyeti eklersek demin 4000 dolar demiştik ona. Toplam maliyetimiz 14.500 dolar. Şimdi gelir formülüne bir gelelim. Burada fiyat çarpı 3000 ürün. Bunu şimdi 14.500 ile eşitliyoruz. Yani x'e doğru çözmeye kalkarsak 14.500 bölü 3000 yapıyor. Bu da 4.83 dolar çıkarıyor. Yani bu demek şu ki o 3000 ürünün her birini 4.83 dolara satabilirsek 3000'den sonra sattığımız her ürün sadece bizim karımız olacak. Kendin de bu tarz basit hesaplamalar yapabilirsin. Zor olmadığını göreceksin ama finansal planlaman için bu mükemmel bir ilk adım olacak. Finans kısmını bitirdikten sonra şimdi gelelim daha zevkli bir şeye. Göstereceğim stratejisi ürün portföy stratejisi. Buna Growth and Share Matrix ya da BCG Matrix deniliyor. BCG Boston Consulting Group demek. Bu şirket dünyanın en iyi danışmanlık firmalarından ve sadece 2024'te 13.5 milyar dolar ciro çektiler. Bu matris bir şirketin içinde farklı ürünlerin pozisyonunu ve önemini gösterir. İki boyutlu bir yapı, pazar büyümesi ve pazar payı. Bu iki ekseni birleştirdiğimizde karşımıza 4 tane kategori çıkıyor. Birinci kategori yıldızlar, yani stars dediğimiz. Her şirketin hedeflediği ürün. Yüksek pazar payı var ve yüksek pazar gelişimi var burada. Bu trend olan bir pazarda ve ürününüzün güzel bir pozisyon bulunduğunuzda tam kazanma noktasıdır. Bu yüzden portföyünüzde yıldızlar varsa ona yatırım yapın arkadaşlar. İkinci kategori nakit inekleri, yani cash cows dediğimiz. Bunlar mesela uzun zamanda bir pazarda kalabilen, kendini kanıtlamış bir üründür. Pazar artık büyümüyor olabilir ama hala nakit gelişi vardır burada. Bu nakit inekleri dediğimiz kategoriye o kadar fazla yatırım yapmayız. Sadece hayatta kalabilmelerini sağlarız. Çünkü bize hala nakit gelir sağlasın diye. Üçüncü kategori soru işaretleri. Question marks. Bunların pazar büyümesi yüksek ama pazar payınız düşük. Yani trend bir pazarda buluyorsun kendini ürünlerle ama hala o pazar payını elde edememişsin. Bu belirsizlik zaten adından da belli. Soru işaretleri. Yani yatırım konusunda biraz temkinli olmalısın. Fakat potansiyel varsa soru işaretlerinden star ürünü elde edebiliyorsan o zaman tabii ki yatırım yapmalısın. Ama riskli oluyorlar. Açıkçası benim Collectum uygulamam tam bir soru işareti. Yani dijital koleksiyon alanı çok büyüyor ama benim pazar alanım neredeyse sıfır. Ama yine de içindeki potansiyele güveniyorum. O yüzden yavaşça fazla risk almadan yatırım yapıyorum. Dördüncü kategori zavallı köpekler. Yani kategorinin adı zavallı köpekler. Bu ürünlerin düşük bir pazar payı vardır ve bu pazar fazla da büyümez. Yani kısacası hem ürünün hem de pazarın potansiyeli çok düşük. Yani bu ürünlere yatırım yapılmaz tabii ki de ve yavaş yavaş portföyünüzden eksiltilir. Şimdi hepsini bir kenara bırakalım ve kısacası hepsini bir toparlayalım. Bu anlattıklarım bir şirket sahibi olacaksan en temel stratejilerdendir. Ayrıca en basit ve en kolay anlaşılabilir stratejilerdir. Gerçekten merak ediyorum, bu tarz videolar sizin için faydalı oluyor mu? Yorumlarda lütfen belirtin. Çünkü beğeniyorsanız daha çok konuşabileceğimiz yöntem ve stratejiler de var. Ve gerçek hayattan da gösterebilirim. Mesela çeşitli şirketlerimde hangi yöntemleri kullanarak hangi aşamaya geliyorum. Mesela bugün Collectum uygulamasından küçük örneklendirmeler yaptım. Bunu beğendiniz mi? Ve evet, 20 dakika altında 5 stratejileri anlatabildik. Her zamanki gibi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.